İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmek üzere Erdoğan'ın avukatı tarafından verilen dilekçede Cumhuriyet Gazetesi'nin Hatay ve Adana'da durdurulan MİT TIR'ları haberi hatırlatıldı. Can Dündar'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terör örgütüne yardım ettiği algısı oluşturmaya çalıştığı savunuldu. Dilekçede tırları arayan savcılar için paralel örgüt mensubu tanımı yapıldı. Dündar'ın sahte ihbar ve sahte delillerle tuzak kurarak tamamen hukuka aykırı bir biçimde o örgüt mensuplarına katıldığı ifade edildi. Devlet ve millet menfaati vurgulanıyor. Dilekçede Can Dündar'ın bu eyleminin gazetecilik olarak değerlendirilemeyeceği iddia ediliyor. Bu gerekçelerle Dündar hakkında Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs, devletin güvenliğine ilişkin bilgileri temin etme, gizli kalması gereken bilgileri açıklama suçlarından kamu davası açılması talep ediliyor.